Değerli yatırımcılar, herkese merhaba. Bugün sizlere Borsa İstanbul 100 endeksinin güncel görünümünü değerlendirdiğim bir video hazırladım. Kanalıma abone olarak destek olmanızı rica ederim. Pazartesi ve salı günlerini güzel bir yükselişle kapattık. Borsamız bu iki günlük yükselişle geçen hafta yaşanan kayıpların bir kısmını telafi etti diyebiliriz. Önümüzdeki günlerde borsada bizi neler bekliyor? Olasılıkları kısaca bir değerlendirelim. Önümüzdeki günlerde gerçekleşmesini hiç istemeyeceğimiz iki farklı formasyon oluşması muhtemeldir. Nedir bu formasyonlar? Olası birinci formasyonumuz omuz baş omuz, OBO formasyonudur. Formasyonda sol omuz ve baş oluşmuş durumda. 30-31 Ekim gibi sağ omuz tamamlanabilir. Oluşması halinde sağ omuzun tepe noktası 8300 ila 8400 arası duruyor. BIST 100 endeksi kendini 8400 üzerine atıp kalıcılık sağlaması halinde formasyonu bozabilir. Umarım da böyle olsun. Oluşması muhtemel ikinci formasyonumuz ise ikili tepe formasyonudur. Bildiğiniz üzere ikili tepe formasyonları ciddi fiyat geri çekilmelerine sebep olabilen bir formasyondur. İkili tepe formasyonunun tamamlanması için BIST 100 endeksin ATH seviyesi olan 8562 seviyelerini test etmesi ve bu bölgeden red yemesi gerekir. Kısacası endeks 8200 üzerine çıktıktan sonra bizi bekleyen iki formasyon mevcut. Umarım bu iki formasyon da çalışmaz ve Borsa İstanbul şaşalı yükselişine devam eder. Burada önemli olan bu formasyonların gerçekleşme ihtimallerinin olduğunu unutmamak ve tedbiri elden bırakmamak. Aynı zamanda yaşanabilecek bir kriz anında yol haritamız için önceden hazırlık yapmak. Borsa bu, her an her şey ve bütün dengeler değişebilir. Her zaman hazırlıklı olmakta fayda var. Videomda sizlere paylaşmış olduğum yorum, grafik, analiz ve düşüncelerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkese bol kazançlı güzel günler dilerim.